Yıl 1502, Osmanlı zirvede. İstanbul Doğu ile Batı'nın kesişim noktası. Şehir büyüyor, Haliç'i aşan sağlam bir köprüye ihtiyaç duyuluyor. Ve bu noktada tarihin en büyük dahilerinden biri devreye giriyor. LeonardoDaVinci, Rönesans'ın dahi ismi, Osmanlı'ya köprü tasarımı teklif ediyor. Yaklaşık 280 metre uzunluğunda tek kemerli ve devrim niteliğinde bir yapı. Ancak bu proje kabul edilmiyor. Peki neden? Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u sadece fethetmekle kalmadı. Onu bir bilim, sanat ve ticaret merkezi haline getirdi. Bilim insanlarını ve sanatçıları teşvik etti. Ancak Osmanlı, Da Vinci'nin bu sıra dışı tasarımını benimsememeyi seçti. Nedenleri arasında teknolojik yetersizlikler, stratejik öncelikler ve siyasi dengeler olabilir. Günümüzde Da Vinci'nin köprüsü Norveç'te inşa edildi ve dahinin ne kadar ileri görüşlü olduğu kanıtlandı. Peki ya Fatih yaşasaydı? Belki de bu proje hayata geçer, Osmanlı tarihine bambaşka bir yön verirdi. Kaçırılan bu fırsat, tarihin en büyük ya olsaydı sorularından biri olarak kaldı.